Çile çekti, canı yandı. Çünkü adeta şantiye. Çok sayıda proje, yürütülen yatırımlar var. Ve bu, yani bunlara bağlı da patlaklar, çatlaklar, birçok sıkıntılar oldu ama e, inanın e, hemşehrimizin yaşadığı sıkıntının on katını, yirmi katını biz yaşadık. Buna hemşehrilerimiz için katlandık. Gelecek nesiller için katlandık. Bir daha bu sorunların tamamen yaşanmaması için katlandık. Şimdi bu süreçte de işte siz de gördünüz. Kısa kısa denedik. Ve bir daha sorun kökten çözülmüş olsun diye. iki üç gün önce bitti bu parsel bağlantıları, basınç denemeleri falan. Ondan sonra geçici kısa iyileştirme diye başladık. Şimdi e, buna devam edeceğiz. Doğalgazda zaten bu kadar tahribat yaratmayacak. Kaldırımlardan geçecek. Hemen onun geçtiği yerlerde kısa kısa hemen kısa kapatacağız. Bunların tamamı bittiği zaman da üst yapıya geçeceğiz. Sıcak asfalt olan yerlere sıcak asfalt, klişenin uymadığı yerlerde parke veya beton yapacağız.